Merhaba arkadaşlar. Bugün Apple'ın 5 Haziran'da yapacağı geliştirici konferansı ile ilgili konuşacağız. Bildiğiniz üzere geliştirici konferansı tamamen yazılım ağırlıklı olabiliyor. Ama zamanında iPhone 4 ve iPhone 3G gibi modelleri bu konferansta tanıttığını gördük, hatırlıyoruz. Şimdi buradan yola çıkarak aslında beklediklerimizi söyleyebiliriz. Öncelikle Macworld adlı sitede, şu an siz de görüyorsunuz. Macworld adlı sitede daha önceki WWDC'lerde neler çıkmış, neler tanıtılmış, neler hakkında konuşulmuş onları bir derlemişler. Oradan da bakarak aslında tahminlerimizi yapabiliriz. Mesela WWDC 2008'de iPhone 3G çıkmış. Aynı zamanda App Store'da tanıtılmış. Bunlar da Mac modelleri bu konferanslarda tanıtılmış. En son iPhone olarak iPhone 4 bu etkinlikte tanıtılmış. Daha sonrasında herhangi bir iPhone bu etkinliklerde yer almamış. Genel olarak yazılım ağırlıklı, dediğim gibi zaten developerları olmasının nedeni zaten budur. En son tanıtılan 2016'da WWDC 2016'da da macOS Sierra, iOS 10, watchOS ve tvOS tanıtılmış. Bunda da aslında bu tarz şeyleri bekliyoruz ama benim birkaç tane beklediğim, bu siteyi de özellikle bu yüzden seçtim. Benim beklediklerime en yakın ürünleri bekliyorlar ve güncellemeleri bekliyorlar. O yüzden de buradan anlatmak istedim. Şimdi öncelikle zaten iOS 11'in çıkacağı garanti. Yani bunu tanıtacakları garanti, çünkü zaten en başından beri iOS'leri bu konferanslarda tanıtıyorlar. Bu yönde artık tartışmaya gerek yok. iOS 11 zaten hepimiz bu konferansı iOS 11 için bekliyoruz. iOS 11'de gelecek yenilikleri zaten birçok YouTube kanalında, birçok haber sitesinde bunları görebilirsiniz. Ama benim de burada da söylediği gibi benim en çok beklediğim Dark Mode. Dark Mode'un gelmesini dört gözle bekliyorum. Daha sonrasında macOS. macOS zaten hani iOS çıkıyorsa macOS zaten çıkacaktır. Bunu zaten bekliyoruz. Bunları zaten konuşmaya gerek yok. iOS yazılımların hepsini zaten bekliyoruz. O yüzden beklentiler arasına bunlar zaten beklenen. Biz bunların haricinde neleri beklediğimizi konuşacağız ama hani sırasıyla gitmek gerekirse böyle anlatma gereği duyuyorum. WatchOS tanıtılacaktır ve WatchOS'tan aslında çok bir şey beklemiyorum. Benim beklediğim tek bir şey var. O da pil tasarruf modundayken çıkan yeşil saatin ekranı böyle saati çevirdiğimiz zaman da çıkması. Yani ekstra bir tuşa basma gereği duymasak yani bu ne kadar çok pil yiyor olabilir. Bunu watchOS 3'te bekliyorum. Yaparlarsa benim için mükemmel bir şey olacak. Çünkü ben genel olarak zaten pil tasarruf modunda bırakıyorum saatimi. Sadece kullanacağım zaman açıyorum. Bunu zaten daha önceki bir videoda anlatmıştım. Apple Watch'un pili nasıl daha uzun süre gider diye bahsederken böyle bir video hazırlamıştım size. tvOS, ben yenileneceğini beklediğim ürünlerden bir tanesi Apple TV. Apple TV 5'i bekliyorum. Apple TV 5 ile birlikte 4K desteğini de bekliyorum. O yüzden de tvOS'un güncelleneceğini açıkçası bekliyorum. Apple TV'de çıkarırsa, 4K destekli Apple TV'de çıkarırsa bu konferansta şaşırmam. Çünkü dediğim gibi benim beklediğim ürünler arasında, yazılımların haricinde beklediğim ürünler arasında Apple TV 5 var ve 4K destekli Apple TV 5. Hatta bazı yerlerde burada söylüyor mu? Burada söylemiyor ama bazı haber kaynaklarında da Apple TV'ye sim kart takılacağını söylemişler. Bu da olursa tabii güzel olabilir. Çünkü Apple TV'sini tatile giderken yanında götüren çok kişiyi tanıyorum. Hani Chromecast gibi aslında. Gerçi Chromecast biraz daha basit kullanımı, daha hafif Küçük, cebe sığar. Apple TV o kadar değil ama yine de Apple TV, yani Apple TV 3'ünü götüreni biliyorum. Ama bu Apple TV 4 ve 5 nasıl olur? Biraz daha kalın onlar tabi. Ama yine de atarsınız çantaya gider, eğer sim kart takılabiliyorsa mükemmel olabilir. Benim için bir şey fark eder mi? Benim için hiçbir şey fark etmez. 4K destekli de olsa fark etmez. Çünkü sonuçta bizdeki internet altyapılarını hepimiz biliyoruz. iPad Pro'yu şöyle, iPad Pro'yu ben de bekliyorum ama iPad Pro'nun burada söylediği gibi 10.5 inçini bekliyorum. 10.5 inç iPad Pro'yu bu konferansta bekliyorum ama tabii hani Apple uzun bir süredir WWDC konferanslarında cihaz tanıtmıyor. Ama bunu tanıtırsa şaşırmayacağım. Pro modelleriyle normal iPad modellerini ayırmayı planladığı konuşuluyordu. Bunu da çıkarırsa hakikaten evet, Pro modellerini ayrı bir kategoride topluyor. İşte 10 inç, 9.7 inç, 12 inç gibi ayırıyor. Diğerlerini de işte mini ve iPad, ucuz iPad gibi ayırıyor ki en son çıkan iPad modeli de ucuz iPad olarak lanse edildi. Bunu da bekliyorum açıkçası. Yani burada yani Apple TV çıkmasa bile iPad Pro'yu, en azından iPad Pro'nun bu yenisini, bir müjdesini ya da bunun için konuşulduğunu falan filan duymayı bekliyorum açıkçası. Beni en çok heyecanlandıran Siri Speaker. Tabii bana ne oluyorsa hani %90'ı zaten Siri'nin Türkiye'de çalışmıyor. Ama yine de heyecanlanıyorum. Neden? Çünkü Amazon'un ya da işte diğer markaların bu tarz ürünleri çıktığı zaman Siri için de çıkmalı demiştim. Bu tür cihazlar bence Siri'ye daha çok yakışır. Çünkü Siri aralarındaki en akıllı sanal asistan ve akıllı evlerin, akıllı işte bu HomeKit'e iOS'in çok fazla yönelmesi, işte macOS için de söylüyorlar. İşte bu seferki tanıtılacak macOS da HomeKit'e çok fazla destekleyeceğini söylüyorlar ve işte Siri'yi daha çok geliştireceklerini söylüyorlar. İşte hands-free olarak Siri'yi kullanabileceğimizi söylüyorlar. Bunlarla birlikte gayet mantıklı ve güzel çalışacağını düşünüyorum. Biz Türkiye'de ne zaman kullanırız? Biz Türkiye'de daha Apple TV'deki Siri'de ne zaman biz Türkçe olarak bütün özelliklerini kullanırız. Ondan sonra Siri Speaker'ı konuşuruz diye düşünüyorum. Ama yine de Siri Speaker gerçekten heyecanlandıracak, piyasayı çok fazla heyecanlandıracak bir cihaz olacağını düşünüyorum. Şahsen beni heyecanlandırır. MacBook'lara gelecek olursak buradakileri de çok fazla katılmamakla birlikte MacBook'ların da tanıtılabileceğini ama bu 12 inçlik MacBook'ların tanıtılabileceğini düşünüyorum. Bugün yine bir yerde okumuştum ama tam olarak hatırlamıyorum onu. MacBook'ların artık pil performansından çok normal kendi hani hardware performansının ön plana çıkarılacağını, MacBook'ların burada işte MacBook Air'ların belki yerini alabileceği söyleniyor. Bu da olabilir. Çünkü hani pil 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 eyvallah ama her şeyini pil yaparak içine dandik, bence dandik bir tane anakart koyup hiçbir şeye varamazsınız. En azından bari dokunmatik olaymış. Ben hala o kafadayım. Yani bu MacBook'un şu an için hala gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yani MacBook Pro varken, MacBook Air varken ama pil performansından vazgeçip içine gerçekten kaliteli bir anakart koyarlarsa ve performansa dayalı bir şey olursa MacBook Air'in bir tık üstünde bile olabilir. Böyle bir şey olursa neden olmasın, neden alınmasın? Gayet de mantıklı olabilir. Çünkü Apple MacBook Air'ların da fiyatlarını görüyoruz. Uçtular. iMac ben beklemiyorum iMac. Apple iMac için ayrı bir konferans yapacağını düşünenlerdenim.
Mac Pro, iMac ve belki farklı bir cihaz için farklı bir konferans yapabilir. Bu Microsoft'un en son yaptığı bu ne, Microsoft Studio mu artık neyse bilmiyorum ismini. Onun gibi bir şey ya da ona yakın bir şey. Daha çok grafik tasarımla uğraşan, hani bu daha çok yaratıcı kitleye, sanatçı kitleye yönelik bir cihaz çıkarabileceğini düşünüyorum. O yüzden bunu burada beklemiyorum ama bu site bekliyor. Mac Mini evet uzun bir süredir, burada da söylediği gibi uzun bir süredir Mac Mini güncellenmedi. Mac Mini'nin üretimi durdurulsa Apple bunu zaten duyururdu. Bu konferansta da Mac Mini'nin yenilenmesini bekliyorum ki Mac Mini gerçekten benim en sevdiğim cihazlardan bir tanesidir. Ve yeni ilk defa Mac işletim sistemine geçecek olan kişilere de ben Mac Mini çok fazla öneririm. Hatta onun bir tane seri numarası var. O seri numarasını alırsanız upgrade edilebiliyor. Ve upgrade edilebilenin en son modeli o. Son çıkan Mac Mini'ler upgrade edilemiyor. Mac Mini'nin de bence upgrade edileni makbuldür diye düşünüyorum. Çünkü onu bir MacBook Pro kıvamına neredeyse getirebiliyorsunuz. Ki almayı düşünen varsa kesinlikle tavsiye ederim. Hem fiyatı ucuz hem upgrade edilebiliyor. Bir monitör, bir klavye tertemiz. Hatta bununla ilgili YouTube'da videolar var. Mesela Mac Mini'ye adam iPad'ini bağlamış. Ona da bir tane klavye, mouse tertemiz çalışıyor. Mac Mini'ler üzerinde bayağı insanlar video çekmişti zamanında. Çok çok da ünlüydü. Çok da çok fazla kişi de kullanıyordu bunu. Sonradan bir anda kayboldular. Çünkü çok fazla upgrade almadı. Bir de Apple dediğim gibi upgrade'in önünü kestiği için orada. O yüzden çok bir esprisi kalmadı Mac Mini'nin. Apple TV burada biz bundan daha önce söylemiştik Apple TV'yi. Ben Apple TV evet 4K içerikleri barındırabilen 4K destekli bir Apple TV ben de bekliyorum. Farklı farklı neler olur? İşte developer konferansı olduğu için Swift konuşulabilir. Bunun haricinde Apple'ın daha fazla desteklediği, işte CarPlay'de desteklediği, işte ne bileyim Apple Pay'de desteklediği, birlikte çalışmaya başladığı yeni firmalar olabilir. Bunların üzerine gidilebilir ve işte yeni çeşit oyunları 64 bit sonuçta biliyorsunuz iOS 11 ile birlikte artık 32 bit desteği tamamen kaldırılıyor. Bu artık bilinen bir şey. Bunu kimsenin açıklamasına gerek yok. 64 bitin hani daha iyi olduğunu, 32 bit cihazlardan artık vazgeçilmesi gerektiğini bir şekilde bilinçaltımıza işlemek için bunu anlatacaklardır. 64 bitle ilgili çıkmış yeni oyunların 64 bitin ya da yeni iOS'lerin, yeni işte kod altyapısının nerelere geldiğini anlatacak uzun bir sohbet, muhabbet olacaktır ama bizim ilgilendiğimiz yerler çok kısa olacaktır. İnşallah hayal kırıklığına uğramayız. Geçen senelerde olduğu gibi çok kısa bir lansman olmaz ve bol bol Mac'ten, macOS'tan, iOS'ten ve daha farklı birçok cihazdan ve birçok yenilikten bahsederler. Biz de güzel bir konferans geçirmiş oluruz. Ben 3-4 senedir yaptığım gibi yine aynı şekilde canlı fotoğraf paylaşımlarını Facebook sayfamızdan yapmaya devam edeceğim. Canlı yayın yapmıyorum biliyorsunuz. Ama fotoğraf paylaşımlarını anlık olarak yapmaya devam edeceğim. Ve bu fotoğrafların altında da en sonunda konuşuruz, sohbet ederiz. Nedir, ne değildir, hani ne bekliyordunuz, ne umduk, ne bulduk gibi konuşmaya devam edebiliriz. Eski takipçilerimiz bilirler zaten 4 yıldır bu sohbetleri, bu muhabbetleri ve bu paylaşımları sürekli yapıyoruz. Konferanstan sonra da konferans değerlendirme videosunu çekeriz. Bakalım ne bekliyormuşuz, bu videoda ne söylemişiz ve konferansta neler tanıtılmış karşılaştırmasını yaparız. Yine videonun altına tartışırız, sohbetimizi ederiz. Siz neler bekliyorsunuz? Yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.